Evet arkadaşlar, bugün sizlerle efsanevi star hediyelerini açacağım hesaplarımdan. Şöyle arkadaşlar. İlk Akif hesabımdan açıyorum arkadaşlar. Şuradan efsanevi star hediyesi. Ne çıktı? GP katlayıcı. Yok, günlük hediyemiz. Efsaneviden arkadaşlar Nani çıktı arkadaşlar, Nani. Neyse arkadaşlar, hemen şuradan diğer hesabımıza geçelim. Akif Çere.
I'm so overpowered about this.
Arkadaşlar, arkadaşım istek gönderdi takım olma. Kabul et de gelsin ya.
Time to hit 'em with the old 1-2.
Arkadaşlar şuradan bunda da açalım. Efsanevi star hediyesini arkadaşlar. Hadi bakalım. Aha, buna da bir karakter mi kostüm mü? Arkadaşlar kostüm bloku.
Time to move to the boombox groove.
Neyse arkadaşlar, sıra diğer hesabımıza geçti. Geldi. Şöyle arkadaşlar, hemen Akif hesabımıza da geçelim. Burnum kaşınıyor ya.
I'm detecting seismic activity.
Evet arkadaşlar, şuradan dükkana girelim. Buradan tekliflerden efsanevi star hediyesine geliyoruz. Şöyle hemen açıyoruz. Bir tane aksesuar geldi. Evet, yıldız gücüymüş. Neyse arkadaşlar. Yeni çok kupası olmayan bir hesabım var. O hesabıma geçeceğiz şimdi. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar ikinci hesap nasıl açılır videomda da bu ikinci hesap değil ama bu da başka bir hesabım. Arkadaşlar şöyle şuradan
Time to hit 'em with the old 1-2.
kabul edelim.
Şuradan efsanevi star hediyesine geliyoruz ve aha, bir karakter çıktı herhal.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar, Edgar. Arkadaşlar, bunu da alalım. Ve bu videomuz da burada bitmiştir arkadaşlar. Görüşürüz.